Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Bone Shiba üzerine konuşacağız ve genel kripto piyasasında Bitcoin için önemli bir duyuru var. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için özel video içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz bizler için önemli. Olarak bakış yaptığımızda arkadaşlar Bone tarafıyla başlayalım ve Bone tarafının grafiği bizlerle paylaşılmış ve bu grafik için önemli bir geri dönüş olması beklentisi ve fiyatların tekrardan bir yükseliş trendi içerisine girmesi beklendiği söyleniliyor. Bu bizler için ciddi anlamda önemli. Bone kısmı Shibarium ile ve gördüğünüz gibi bu adımların yavaş yavaş gelmesi de beklendiğini söyleniyor. Ve ekstra olarak arkadaşlar son zamanda gündeme gelen Vitalik ve Shiba tarafındaki gelişmelerin detaylarına bakacak olursak bildiğiniz üzere Shibarium lansmanının pek etkisi olmadı ve artık Shibarium boğa planlarını öne sürmeye başladı ve yavaş yavaş hareketliliği getirme planının ortaya çıktığını görebiliyoruz. Burada Ethereum kurucusu olan Vitalik Buterin'in de e, ne kadar etki ettiğini Shiba'ya görebiliriz. Eğer dört yüz on trilyonluk yakımı Vitalik tarafından gerçekleşmeseydi Shiba'nın tüm zamanlardaki en sevi-, en yüksek olan fiyat değerini e, yani dört sıfır sekiz dört sıfır dokuz bin bantlarının e, seviyesi yarıya kadar düşebilirdi. Yani dört sıfır dörtlere e, olma ihtimali vardı. E, Ethereum kurucusunun bu toplu yakım, ciddi oranda yakımı ile birlikte de fiyat seviyesinin neredeyse iki katına kadar yükseldiğini burada bizlere belirtmiş durumda. Ve Shibarium'un büyümesi bu beş nokta beş trilyonluk direncin kırılmasının ardından hızlanabileceğini ve Vitalik Buterin'in e, kurbanı olduğunu belirten açıklamalar var. Burada da arkadaşlar Shiba Inu'nun büyümesinin beş nokta beş trilyon direnci kırılması ile düşebileceğini, Shiba balina faaliyetlerinin yüzde beş yüz oranda ciddi oranda bir artış bulunduğunu bizlerin karşısına çıkmış ve Shiba balinaların bu hareketliliğiyle birlikte yakın zamanda Shiba fiyatlarında da bir yükseliş, iniş, çıkış, dalgalanma görme imkanlarımızın olacağı beklentisi bizler tarafından sunulmuş durumda. Shibarium ve Bone'nin yanı sıra genel kriptodaki uyarıya baktığımızda arkadaşlar kripto uzmanı Ali Martinez tarafından Bitcoin'in grafında, e, grafiğinde Dead Cross görünümünün olduğunu, Dead Cross görünümüyle birlikte de arkadaşlar piyasadaki gördüğünüz gibi bu, e, şu denk geliş, sarı ve kırmızı çizgideki denk gelişi Dead Cross olarak adlandırılmış ve Dead Cross'taki bu adlandırılmanın bir türbülans haberi olabileceğini ve yakın ve uzak e, beklentilerin e, daha çok türbülans ve dalgalanmaya meydana gelebileceğinin detaylarını bizlere e, söylemiş durumda ki bu tarz analizcilerin, uzmanların yorumları bizler için önemli ki bu açıklamanın ardından yirmi dört bin bantlarına bir iğneme ve hemen gerisinde geri toplanma geldi. Bu yüzden uzmanların açıklamalarıyla dikkate alarak da yatırım planlarımızı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. A B D Fed ve S E C tarafından gelecek veriler bizler için her zaman kritik olacak. Bunları hızlı bir şekilde takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bunun yanı sıra da Coinbase tarafından hisse kararı açıklandı ve Hindistan tarafından arkadaşlar Coinbase'in ay sonuna kadar Hindistan'daki kripto ticaretini durdurma planlaması, Hintli müşteri hesaplarındaki bulunan fonları çekmeye tavsiye eden açıklamaların ortaya çıkmasını burada görebiliyoruz. Ve Haziran ayındaki Hindistan'daki ürünümüzde yeni kullanıcı kayıtlarını durdurduğunu ve ülkedeki sağlam teknoloji merkezi olduğunu, Coinbase cüzdanında dahil olmak üzere canlı ürünler sunduğunu ve uzun vadede Hindistan'a bağlı olduğunu ve bu pazardaki varlığınızı güçlendirme yollarını keşfetmeye devam ediyoruz diyerekten önemli bir açıklama Coinbase tarafından Hindistan'a yönelik gelmiş durumda. Bu gelişmeler de bizler için kritik olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.